Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok yönlü bir işaretler var burada. 3-4 işaretle hedefe ulaşacağız arkadaşlar. Belki 15-20 dakika bir video sürebilir ama keyifli olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İz sürmenin önemini de anlayacaksınız. Nasıl süreceksiniz? Arkadaşlar işaretin başlama yönü burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oturtma taşlar var arkadaşlar. Bak araya taş konulmuş, oturtulmuş. Kocaman taşlar görüyorsun. Bak birbirinden bağımsız kopuk taş. Birbirinden bağımsız, birbirinden bağımsız. Bak ortasında bakış yeri yapmış. Altında da ayrı bir bakış yeri yapmış. Görüyorsun şöyle bir taş oturtmuş arkadaşlar, görüyorsun. Şimdi arkadaşlar şöyle tam eğildiğin zaman hemen şu kayaya bakıyor arkadaşlar. Evet, yakınlaştırıyoruz, bakın şuna bakıyor. Çok yakınlaştı. Bakın evet. Zaten dikkat ettiğin zaman hemen şu uç kısmında da o taşın başka bir yere yön veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen öndeki taşa gideceğiz arkadaşlar. Ben bilerek ilk bakış yerine getirdim arkadaşlar. Hedefi baştan başlayacaksınız ki nasıl gittiğini hepsini tespit etmeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kayayı dolanıyoruz. Bize gösterdiği taş şurası arkadaşlar. Bakın şu delikten hemen şu taş arkadaşlar. Şu ucu göstermişti arkadaşlar, dikkat ederseniz. Şimdi şöyle bu uca baktığımız zaman bir dakika şu çıkan otu kaldırayım. Heh. Arkadaşlar şu uca baktığımız zaman şurada da dikkat ederseniz bir taş daha var. Bana diyor ki o taşa git. O taş seni başka bir hedefe götürecek. Arkadaşlar şimdi o taşa gideceğiz. Biraz mesafe uzak. Ben burada durdurayım. Orada açarım. Yakında açarım. Bu yürüme mesafesinde zaman kaybı olmasın. Yakında tekrar açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar işaretin ilk başladığı kaya burası. Şurada onun yanındaki ufak kaya. Gösterdiği de taş orada. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz zaten bir hayvan figürü olduğu bellidir.
Bu bir kaplumbağa arkadaşlar. Yakına gittiğim zaman göreceksiniz nasıl bir tür. Diğer videolarımı izlediyseniz kaplumbağa ile ilgili bilgi vermiştim. Ama kaplumbağa farklı farklı çeşitleri vardır arkadaşlar. Diğer videomda kaplumbağa oturtma kaya kaplumbağasıydı. Yani yaklaşık 5 tane 10 tane taştan oluşan oturtma kayaydı. Bu arkadaşlar tek bir kaya parçasından oluşmuş bir kaplumbağa. Biraz nefes nefese kaldık. Normaldir. Geldik. İşte arkadaşlar. <clears throat> Bakın. Bizi işareti getirten şuydu arkadaşlar işaret. İşaret şu üçlü taştan başlıyordu. Yani direkt kaplumbağadan da başlayabilirdik. Maksadımız iz sürme teknikleri öğrenmeniz. Ondan aşağıdan başladık. Arkadaşlar bu tekli kaya oturtma kaplumbağa. Şimdi dikkat edersek bu taşı inceleyeceğiz. Bunun hediyesini almışlar arkadaşlar. Bunun bir hediyesi var. Bakın hemen yanında almışlar. Afiyet olsun. İyi, hayırlı işlerde kullanır inşallah alan adam. Yeni mi alınmış, eski dönem soygunu mu bilmiyorum. Ama alınmış. Yani işaretlerde de fark edilirse hediyeler bırakılıyor ki caydırıcı hediyelerdir arkadaşlar. Caydırıcı hediyeler olduğu için malı o sanıp alıp gidiyorlar arkadaşlar. Halbuki kaplumbağanın baktığı yönde de bir işaretimiz daha var. Şimdi kaplumbağa incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Bak arka kısmında kuyruğu da yapılmış. Arkadaşlar bu tek taştan oluşmuş kaya kaplumbağadır. Bakın boynunu yapmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz diyor ki arkadaşım diyor. Bak gözü burada. Bir de arkadaşlar oyuk varsa kaplumbağanın iki gözün arasında ya da kafasında direkt mezara bakar. Yoksa seni başka bir işarete götürür. Zaten dikkat ederseniz boynunda böyle oturtma yeri yapmış. Diyor ki boynuma otur diyor, karşıya bak. Benim baktığım yönde başka bir işaret daha bulacaksın diyor. Biz de böyle yapacağız arkadaşlar. Şu an oturduk. Karşıya bakacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi Şimdi arkadaşlar karşıyı da inceledik. Arkadaşlar şu an kaplumbağanın üstündeyiz. Karşıda da beraber geldiğimiz arkadaşlarımız var. Burayı gezmek için, tanımak için. Orada bir işaretimiz daha var arkadaşlar. Şu an kaplumbağada tam dikkat ederseniz şöyle bakın şu <clears throat> kafa istikameti. Bakın kaldırdığım zaman arkadaşlarım olduğu yöndedir arkadaşlar. Orada ayrı bir işaret daha var. Yalnız size biraz bu kaplumbağandan da bahsedeyim arkadaşlar. Demek ki neymiş, caydırıcı hediyeler de oluyormuş arkadaşlar. Bakın şurada bir gözü daha var. Şurada. Arkadaşlar diğer videomu izlediyseniz oturtma kaya kaplumbağadan örnek vermiştik. Onda hediye yoktu. Ama şu alnının ortasında oyuk vardı. Direkt mezara bakıyordu arkadaşlar. Bunda oyuk yok. Genelde bütün hayvan ve insan figürleri baktığı yönde eğer oyuk varsa direkt mezara bakar. Yoksa ikinci bir işarete yönlendirir seni arkadaşlar. Zaten bakın boynunun olduğu yerde açık ve net bir şekilde belli oluyor. Diyor ki otur boynuma, karşıya bak diyor. Orada sen başka bir işaret göreceksin. Zaten orada başka bir işarete gidiyoruz arkadaşlar. Ben kapatacağım, orada tekrar açacağım. Evet, niye kapanmıyor? Merhaba arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şu an kaplumbağanın baktığı yön burası arkadaşlar. Yani kanaatimce 100-150 metre var gibi ya da yok. 100 metre var arkadaşlar. Kaplumbağa bizi götüren kaya işareti, pardon, şu arkadaşlar. 3 tane kayamız var ya. Şu oradan önünde bir küçük kaya vardı, o görünmüyor. Oradan kaplumbağa geliyor arkadaşlar. Kaplumbağanın baktığı yerse şurası arkadaşlar. Şurası bir koltuk arkadaşlar. Şu an arkadaşlar koltuğumuzu görüyorsun. Hı? Sırt tarafı, ayak tarafı arkadaşlar. Bakın şöyle ayak tarafı. Arkadaşlar şöyle koltuklarda biraz size bilgi vereyim incelemek açısından. Arkadaşlar koltuklar şöyle sol ya da sağ tarafına elini böyle koyacak bir yer varsa o el istikametinde. Şöyle oturalım.
Şöyle bak karşıda bak. Şöyle elimi şu tarafa koyacak bir yerim var diyelim. Bu el istikamette sol tarafta varsa bu sol istikametinde olur arkadaşlar. Koltuklarda da caydırıcı hediyeler olur arkadaşlar. Bunun caydırıcı hediyesi şurası arkadaşlar. Almışlar. Demek ki bu vatandaş epey kıymetli bir vatandaş. Arkadaşlar şurada bir delik var, sizi <laughs> aldatmasın. Sorduk herhalde bu köylüler karot vurmuş. Diğer taraftan çıkartmış, manasız manasız bir karot vurmuşlar. Arkadaşlar bu koltuğun ayak yönünde de hediyesi çıkar. Oturduğun yerde de, sırtını verdiğin yerde de çıkar arkadaşlar. Bu ayağını koyduğun bak şurası ve şurasına da hediye çıkar. Yani makine tutmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ama bunun hediyesi buradadır. Bir tane de hediyesi şurada alınmış. Yalnız buradaki vatandaş kıymetli biri, caydırıcı hediyeler bile koymuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle koltuğumuz geldiğinde nasıl bir yol çizeceğiz? Eğer zaten genelde koltuklar 60 metre kadar ilerisinde mal olur ve arkasında da mal olur arkadaşlar. Yalnız bunun bir çizgi çekmiş arkasında, diyor ki arkamla ilgili herhangi bir şey yok diyor. Beni önümde ara diyor. Ben o çizgiyi de size üstte çekeceğim. Arkadaşlar şöyle incelediğimiz zaman şurada bir insan sureti göreceksiniz. Göz, göz, ağız, ağzı açık. Hatta şöyle benzetme mi olacak, ne olacak ama şöyle baktığımız zaman biraz sakalı var, böyle insan suretine koymuşlar. Ayakta yani böyle. Bakın şöyle insan suretine koymuş ayakta. Ağzı açık, ileriye bakıyor arkadaşlar. Bu size ipucuyu veriyor zaten. Biz de bu iki gözün olduğu yerde arkadaşlar ileriye bakacağız. İleride zaten tespitimizi yaptık. Şimdi ileriye de yaklaşık 50-60 metre ilerisinde malı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şu gözün baktığı yere kafamı indirdi zaman hemen şu bunun biraz aş kısmında, yani ben tahminimce 45-50-55 metre aşağısı olduğunu düşünüyorum. Orada mal tespit yaptık. Onu da ben şimdi size gideceğim, orada çekeceğim. Onu yapmadan önce koltuğumuzu bir daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın koltuklarda emanet olur, ayak dibinde olur. Bu karot yeridir arkadaşlar, kafanız karışmasın. Ayak yerinde olur. Bak bu ayak yeri, ayağın koyduğu yer. Sırt kısmında olur. Oturduğu yerde olur. Bunları da mal olur. Eğer koltukta sağ el sol el işareti varsa sana o şekil yön verir. Arkaya doğru götürür. Bir de burada bir hediyesi var alınmış. Arkadaşlar bir de bakın. Şöyle adam öyle bir şey çizmiş ki bak görüyorsun. Su kanalı sandığımız yer bakın halbuki Oyuk yapmışlar. Bak diyor ki adam bak çevirmiş o su kanalı, çevirmiş, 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 çevirmiş. Bakın, bakın görüyorsun çevirmiş. Şurada bir hediyesi var. Onu da almışlar. Yani diyor ki bu istikamette başka benim yerim yok. Yani varsa bile başkasına ait. Yalnız arkadaşlar bu işarette has bir şeydir. Sizde de olabilir. Böyle bir işarete denk gelebilirsiniz. Olabilir. Yalnız genelde koltuğun arka kısmında da 60 metre arka kısmında da mal olabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malın olduğu yere doğru yol alacağız. Malın olduğu yerde nadir ufak bir işaret bırakılır. Böyle açık bir işaret olmaz. Gidersin orası doğal sanırsın ki kimse malı almaz. Evet arkadaşlar buradan aşağı doğru iniyorum. Arkadaşlar alan taramanız olursa böyle iz sürmeniz, bulmanız çok kolay olur. Boşa kürek sallamazsınız. Eğer alan taramanız yoksa iz sürmek gerçekten bak şimdi adım sayarak insan mutlaka yolunu bulmaz yani, zordur. Yani o metreyi tutturmak tam 60 olur mu olmaz mı? Tam olur mu olmaz mı? Hiç olmaz. Bakın şu an tam tutmaz yani arkadaşlar. Bakın şu an bak şu an gördüğümüz malı koyduğu yere geliyoruz. Abi bak şimdi bunu çekerken başka bir şey daha keşfettik. Bakın ilk işaretin başladığı taş da karşısında. Evet. Bunu da tespit ettik. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Evet, arkadaşın mezarı burada arkadaşlar. Malı da burada ama hiçbir işaret yok. Sadece önünde bir taş bırakılmış. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bir dakikanızı alayım. Arkadaşlar sadece şöyle ufak bir taş bırakılmış. Şu taşta da bak şöyle bir çizim yapılmış. Burası son diyor. Son nokta diyor. Bu taşta bakın hemen bunun karşısında. Bunun dışında başka bir işaret yok. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bakın önünde ağaçlar oldu. Koltuk biraz geride kaldı. Gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle çizelim. Bak şurada rahmetlinin bir sandığı var. Şurada 3 metrede. Var şurada tam olarak. Hemen şurada da Meftan'ın mezarı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben biraz uzaklaştırayım. Ya da ben uzaklaşayım. Bakın hemen bu kayanın önüne koymuş. Şöyle arkadaşlar bir kare çizmiş. Şöyle bir kare çizmiş. Ta o uca kadar gidiyor. Şuradan buraya kadar geliyor. Buraya kadar geliyor. Buradan da dönüyor. Bir kare çizmiş. Muhtemelen belli bir metrajdan sonra kaya çıkacak. Bu şey değildir arkadaşlar. Bu herhangi bir oda falan değildir arkadaşlar. Mesela adamlar kaya mezar yapıyor, oda yapıyor. Bu değil. Bu direkt kazı yapmışlar. Muhtemelen altını beslemişler, sağını solunu beslemişler. Üstüne kapak taş koymuşlar ve toprakla doldurmuşlar arkadaşlar. 3 metrede hedef burası. Yani anlatmak istedim arkadaşlar. İyi izlenim olması lazım. İyi bir alan tarama kullanıcı. Gerçi alan tarama kullanıcısı olmanız arkadaşlar yeterli değil. Yani kimin çubuğunu kullanırsanız kullanın. Deneme. Şurada arkadaşlar bir hediyesi var. Muhtemelen buraya gelen vatandaş dedektörle tesadüfen bulmuştur. Epey zaman olmuş alınanı. Şurada bir de bir hediyesi daha var arkadaşlar. Şu. Tabi burası hiçbir işaret olmadığı için bu kaya dışında bir şüphe de çekmemiş. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bilgilendirme platformumuzda aklınıza takan sorular olursa bizi arayabilirsiniz. Arayabilirsiniz derken Facebook sayfamıza gelir. Messenger üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Alan taramayla işaret peşinde. Allah'a emanet olun. En büyük zenginlik, doğallık budur arkadaşlar. Sudur. Yemyeşil doğadır arkadaşlar. Hadi Rabbime emanet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.